Aleyküm, bugün neredeyiz? Bugün çölmeğin başındayız. Bugün Ramazan kültürünü böyle ara ara kendimizde yaşatıyoruz. Gelin bakayım, bakın size ne göstereceğim. Bu ne? Burada hemen çölmeğin yanı başında buraya bezleri astık. Bunları şimdi çölmeğe saracağız, eve götüreceğiz. Bu önceki aşama. Hadi bismillah diyelim, çölmekleri açalım bakalım neler çıkacak bugün. Oo, sıcak, hala duman tutuyor bakın. Hala dumanı tutuyor. Hala duman tutuyor. Bismillah diyoruz, açıyoruz. Taşımızı koyduk buraya. Bugün çok mu yaptınız ya bunu? Uf. Bak bak, açıyoruz açıyoruz. 1, 2, 3 diyelim. Bak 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 bak, buhara bak bak bak. Şu güzelliğe bakın bakın. Bakın şu güzelliğe bakın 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 bakın. Sıcak, kapağı el değmiyor. Of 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 of. Nasıl pişmiş, nasıl pişmiş, nasıl pişmiş. Ololo diyoruz, ololo. Bak bak bak, tavana bak bak nasıl gidiyor bak. Hay maşallah. Daha kendine gelemedi. Şimdi tek tek çölmekleri çıkaracağız inşallah. Allah'ın izniyle. Şimdi bana bir sıcak şey ver. Heh. Bez ver. Bezinden alalım. Bismillah diyelim. Of, yaklaşılmıyor.
Lan tek tek atsana, tek tek. Üç tane ipten gelmez.
Dur, dur, dur. Oo.
Kimisinin kulağı yok.
Oo, bak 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 şimdi bak. Çölmekle. Şunu şey yapmışlar. Bakalım ne varmış. Yaklaşalım, bak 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 bak. Uf. Ne bunda, patates, tavuk. 10 numara 5 yıldız. Devam edelim. Devam edelim. Hop. Şimdi burada ne varmış bakalım. Of. Of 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 of, ne güzel pişmiş, ne güzel pişmiş, ne güzel pişmiş. Devam ediyoruz. Buhar bir yandan gözlüklerimizi buğulaştırıyor. Şunu da verelim. Şunu da verelim. Oo, geliyor geliyor. Bak şimdi. Hoppa. Bugün pek çok pek çok. Of, soğan kallesine bakın, soğan kallesine. Oo.
Ha bak, şekil oradan bak.
Oo.
Tam şeyden çıkarsın bak. Bir hanıma.
Oo.
Çıkarsın.
Çok güzel, çok güzel.
Bu akşam çıkarsın.
Ololo. Tamam. Oo. Of. Siz konuşun. Hoppa. Bakın bakayım. Oo. 10 numara 5 yıldız. Heh, devam. Of of of, geliyor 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 geliyor. Hoppa. Bu da keşkek. Çok güzel. Devam. Daha ne çıkacak bakalım.
Bundan iyi bile lan. Oo. Hah. Geldi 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 bak. Bu bizimki herhalde ha ana. Değil mi? Bak. Uf. Bu da keşkek. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hoppa. Hoppa. Keşkek. Çölmekleri çıkartmaya devam ediyoruz. Teknik bir aksaklık yaşadık. <laughs> Büyük bir teknik aksaklık. Şöyle çölmekle burada. Şöyle bakalım yüzeysel keşkek. Of of of, şuna yaklaş. Yaklaş buna, yaklaş. Bak bak bak, yemeğe bak. Yemeğin güzelliğine bak. Of. Devam edelim çıkartmaya. Bak geliyor geliyor geliyor, bak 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 geliyor bak. Bak bak, gel bakalım gel. Of. Etin fırında şekil almış hali. Bakın. Konuşuyor resmen. Oo. Şunu alabileceğiniz mi ya? Bakın bakın bakın. Oo. Heh, tamam. Hop bakayım. Geliyor. Oo. Bak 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 bak. Şuna bak bak bak. Heh, şöyle çekelim bir bakalım. Şöyle bir dursana. Şöyle bir bakalım bak bak. Bir içine bakalım bak. Kaskara olmuş bu soğan gallesi. Mermi gibi. Uf. Uf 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 uf. Bak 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 bak. Soğan gallesi geliyor. Bak. Tamam. Bak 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 geliyor. Büyük çölmek geliyor bak. Bak. Uf. O ne olmuş öyle ya? Üstünü mü kapatmışlar? Bırak bırak bırak, uğraşma. Hah. Geldi geldi, bir büyük daha geldi. Ona bakalım, dur ana. Şöyle koy. Aç bakalım. Oo, keşkek. Çok güzel pişmiş. Kardeş çekecek yok ki ya. Uf, tehlike. Şunu alalım. Hoppa. Bakın. Kültürümüz bu şekilde devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Abi onları ben çıkaramam. Orası çok tehlike. Acaba.